Evet. Ee, her akşam sistematik olarak e, on birde karnım acıkıyordu. Böyle sürekli sandviç, ekmek arası, klasik değişmiyor. Ekmek arası beyaz peynir, domates, bir de yeşil biber. Yeşil sivri biber yani, acısız. Bunu yiyorum. Böyle ufak sandviç ekmekleri var, ekmekler. Gerçek tava ekmeğinden, şekerli ekmek değil, onlardan. Her akşam yiyorum. Tabii kortizon da kullanıyorum. Belki ondan, belki değil, bilmiyorum artık. Belki bunu bir rutin haline getirdiğim için yani ya da on birde tık karnım acıkıyor, ben gidiyorum mutfağını yapıyorum. Tabii artık hani bir şey yemenin zevki içerisinde biraz şaşkınlık. Bunun farkında değilim. Ay bunu da yiyebiliyor muyum? Bunun gibi sorgular soruyorum kendime. Hani bir şeyi böyle alışamadım çünkü biraz daha yeni bir süreç yani. Sonuçta bir anda hayatım çok iyi giderken yediğim her şeyden, her şeyi yiyebilirken bir dört ay bir ara giriyor araya. Sonra bir dört ay sonrası devam. Ee, bu arada ben organ nakli öncesinde de e, hem maddi açıdan e, hem de yani e, annem biraz o noktada çok hassas. E, hiçbir zaman sağlıksız yemiyorduk yani. Hem paramız zaten yoktu sağlıksız yiyecek almak için. Hem de e, annem sürekli vitamin noktasına çok inanırdı. E, bamya, kereviz, enginar, sevilen sevilmeyen hangi yemekler varsa herkes bu yemeği sevmiyorsan da bir yemek kaşığı bundan yemek zorundasın. Bundan kaçarı yoktu. Yemek yapardı bu kadar. Herkese bir kaşık pırasa. Herkese bir kaşık enginar. Herkese bir kaşık bamya. Diğer yemeklerin dışında bu sevilmeyen yemek muhakkak yenecekti yani, öyle bir durum. Hatırlamam. Halen de hatırlamam. otuz bir yaşındayım. Halen de hatırlamam. Ee, bizim evde kızartma yapılsın. Patates kızartması, patlıcan kızartma, kabak kızartma. Yapmaz annem yani. Yararlı da bulmaz, yapmazdı. Yılda bir defa belki. Yani o da belki yani. O yüzden ben e, öncesinde de sağlıksız beslenen bir insan değilim. Yani sağlık sorunumun bununla alakası yok. Yani bu takdir ilahi, bunun olacağı, bunun yaşanacağı varmış. O yüzden yaşadık bunu, gördük. Bunu görmemiz gerekiyormuş. Ama imkanlı ama imkansız yani. O yüzden insanların hayatları şöyle, bu ne kadar kolay bir hareket değil mi? Hani böyle hayatım değişince öyle. Bu çok doğru bir durum yani. O yüzden bu rahatsızlığımdan sonra, işte yaşanılan Covid'den sonra, gördüğümüz depremlerden sonra hayat imkansız kavramına inancım bitti. İmkansız diye bir şey yok. Hayat mucizelerle dolu. Gerçekten. Yok canım o şans da bize mi güler? O bilmem ne de biz, evet güler. Yani nasıl kalp krizi geçiriyor insanlar, aniden ölüyor. Ve hiç olmayacak bir noktada araba çarpıyor, ölüyor insanlar. E, hayat böyle bir noktada. Neyse öyle bir ay ben başladım böyle her akşam aynı peynir ekmek domates yemeye. Sonra kilo aldım. beş altı kilo aldım. İşte kimisi kortizondan diyor, kimi artık neyse. Bunun bir önemi yok. Önemli olan kilo almam yani. Hani yok ilaçlar bana yedirtti, <laughs> bunun bir anlamı yok yani. Sonuçta yedik aldık yani. Öyle sonra baktım e, şey gibi bu gidişat nanay. Gerçekten gidişat nanay.
Ondan sonra dedik benim zayıflamam lazım. Ne yaptım? Yani hani eski beş altı kilo falan aldım herhalde yani. Böyle yiyorum çünkü. Yiyip yatıyorum bir de yani. Neyse baktım ne olacak bu gidişat. Dedim ki vallahi bu gidişat iyi değil. Ee, ben başladım diyet yapmaya. Diyet yapmıyorum da yani normal ne yiyorsam onu yiyorum. Hani daha öncesindeki süreçte. İştahımın aç, açılmamış öncesindeki süreçte. Hani ameliyattan önceki dört aydan yani böbreğimin bitmiş olduğu süreçten önceki süreçte. Tabii açım. Karnım gurulduyor ama yatıyorum. Yatmak zorundayım. Gidiyorum meyve yiyorum, bir tane elma yiyorum, muz yiyorum, yatıyorum. Karnım aç aç yattım valla. Yani yatmak zorundayım. Yiyemeyeceğim diyorum çünkü. E, vücudum değişiyor. İnsan bunu istemez. E, yüzüm şişti. E, ya, tuzlu yediğim için ya da artık neyse artık belki ilaçlardan. Yüzümle vücudum daha farklı. Yüzüm çok daha şişmişti yani. Hani vücudumda belki bir şey gözükmüyor ama görüntülü konuştuğum yüzüm şiş oldu belli. Fotoğraf çekerken yüzüm şiş oldu belli. Yani böyle böyle bir noktadaydı yüzüm. Neyse öyle böyle bir ay falan o süreci de atlattık. Normal yeme sürecimize geri döndük. İnsan gibi yemeye devam ettik. Ee, başka bu süreçte anlatacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar o yüzden geriye dönüp baktığımda dört aylık acı bir hatıra. Ders çıkarmam gereken bir hatıra. Şimdi nasıl oldu? Hayata olan bakış açım tamamen değişti. Hani şey var ya, beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Tamamen o noktaya geldim. Ee, bakış açım, ay ben hastayım, ay ben yapamam. Hiçbir zaman bu açıdan bakmadım. Ya benim kolu kırılan arkadaşlarım, yakınlarım vardı. Ay ben kolum kırdım, bir daha bunu yapamam. Ya arkadaşım kol kırıklığı bu, bu ne ki? Ya herkesin engeli kendinedir bu arada. Ya ben bunu yaşadım diye herkesten de aynı şeyi beklemiyorum ama hani şöyle bir durum vardı. Tabii ki siz sudan korkuyorsunuzdur. Denize girmek sizin için büyük bir engeldir. Bu normal. Ben yüzme biliyorumdur. Balıklama atlamayı bil-, öğrenmek benim için büyük bir engeldir. Herkesin engeli kendine. Ama önemli olan bir durup daha beterini, daha kötüsünü düşünmek. Her zaman çıkış yolu bu. O yüzden bardağın hiçbir zaman boş tarafından bakmadım. Bakmam da. Bu hiç kimseye hiçbir zaman hiçbir şey kazandırmaz. Bardağın boş tarafından bakmak. Bardağın hep dolu tarafından bakacağız. Her zaman bö-, ben böyle bakıyorum. Üzülüyorum, üzülmüyorum diye oturuyorum. Bir gün ağlıyorum, iki gün ağlıyorum. Veya yılda birkaç defa, e, alkol kullanıyorum. Yani alkol kullandığımda alkol seviyesinden ötürü bir üzüntüye bo-, sürükleniyorum. İçimde bazen sorguluyorum. Neden ben diyorum, neden ben oldum diyorum. Dediğim oluyor, olmuyor değil yılda bir iki defa. Ama normal bunlar. Onun dışında diyorum ki bardağın hep dolu tarafından bak Burcu. Her zaman da öyle bakıyorum. Her konuda da böyle bakıyorum. Beni üzen bir konuda da, biten bir ilişkimde de, ayrıldığım bir işte de bunun böyle olması gerekiyormuş. Doğru zaman şimdiymiş. O yüzden bunu böyle düşünüyorum. Ee, hepimizin de yani böyle bakması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hayat kısa.
Hayat bir sonraki aşamayı veya bir şeyi sorgulamak için kısa. O konudan kendinize bir süre vermek lazım. Ya. Ben öyle yapıyorum. Bir şey sıkıntı yaşadım ya. Tamam Burcu üzül ağla otur. Ne bir hafta mı? Üç gün mü? Beş gün mü? Kaç gün? Otur üzül ağla. Çıkma yataktan. Ye iç ye iç ye iç. Tamam evet. Sonra kalk hayata devam et. Çünkü hayat devam ediyor. Yani bizim yaşadığımız bütün sıkıntıları o mezarlıktan geçtiğimiz insanlar da yaşadı aynı sıkıntıları. Acaba onlar bize ne demek isterdi ya? Hani bunlara niye üzülüyorsun mu demek isterdi acaba? O yüzden e, bardağın her zaman boş, dolu tarafından bakmak lazım. Hiçbir zaman boş tarafından bakmayın. Bu hiçbir zaman hiçbir şey kazandırmaz. Daha çok aşağı çeker bizi. O yüzden e, hayat bakış açım yani hastalığımdan sonraki süreçte çok farklı bir noktaya geldi. Şimdi bir sonraki videoda bunu anlatacağım.